Selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağı. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Yaylaya attım göçümü. Rahata kavuştum bayağı. Yüzümde parlıyor, güneş vuruyor, yaylanın güneşi yakacak yüzümüzü herhalde. Baharın şeyle yüzümüzü yakıyor yaylanın güneşi. Bıyık da yakışmış mı arkadaşlar? Bakın bakayım, yoruma yazın. Kimi yakışmış diyor, kimi yakışmamış diyor. Bakın bakayım, yorumları bekliyorum bıyıklan. Koyayım mı, koymayayım mı? Bugünkü konumuzun adı arkadaşlar, birkaç soru var gözüme takıldı. Onları söylemek istiyorum. Davarım da gözüküyor arkamda. Daradı yukarı doğru. Yaylanın arkasındayım. Sizin yaylada diyorlar elektrik var mı diyorlar. Onu söylemek istiyorum. Elektriğimiz var Allah'a şükür. Ceyranımız var. Ceyranımız var. İnternetimiz de var. İyi kötü internetimiz çekiyor size video atacak kadar. Geç, geçmeç gelebilir ama videomuzu atarız Allah izin verirse. İnternetimiz de var, elektriğimiz de var. Evlerimizde sularımız yok ama tek. Çeşmelerden dolduruyoruz gügümlerimize, şişelerimize. Suyu taşıyarak taşıyoruz. Evimizde suyumuz yok. Onu anlatmak istiyorum. Ondan sonra kaç kilometre diyorsunuz yayladan? Köy, Sorkun'dan yaylaya. Hemen hemen on sekiz kilometre, on beş on sekiz kilometre hemen hemen. Keklicek yaylasına köyden. Hey! Görüyorsunuz avarında daradı, yaylayı buldu. Otunu, çarasını yiyorlar, çağ diyorlar şimdiki karın kalktığı yerdeki otlara. Davarı daha iyi büyüldürmüş. Davarı daha iyi büyüldür. Daha güzel geliştirir. İçini temizler. İçinde pislik mislik varsa temizler, atar bu temiz ot. Öyle diyor eskilerden, öyle duyduk, öyle gidiyor. Mallarımız da ot yiyen sıra tüyleri parladı. Bir de arkadaşlar köydeki gibi sabahtan akşama kadar da adam duracaksınız yaylada, yaylada diyorsunuz. Kimler bilmiyor. Burada sabah ezanı salarız. Kuşluk dokuz onda geliriz. Sağarız geçilerimizi. Oğlaklarımızı emiştiririz. Davarlarımız yatır. Biz de dinleniriz. Davarlar da dinlenir. Saat ikindine kadar, saat üçe kadar. Kaldırırız ondan sonra akşam ezanına kadar gene gideriz. Onda böyle gidecek yaylada. Sıcakta dolanmak yok hani. Güneş çıktı mı eve gideceğiz sabah. Güneş batmaya başladı mı dağa çıkacağız. Sıcakta evde duracağız. Daha iyi bizim için yaylada. Akşama kadar dolanmak yok onu. beş altı saat dağda durmayacağız. Kuşluk evde duracağız sıcakta. O yönden rahatız hani. Oo!
Güzel yorumlar yazıyorsunuz arkadaşlar. Sayenizde ben de hevesle yapmaya çalışıyorum yorumları okuduk sıra. Elimden gel ben şey cevaplayamayız ama kusura bakmayın artık. Bu kadar internette zor çekiyor. Beğenmeye çalışacağım ama elimden geldiği kadarıyla. Okuyorum zaten hepsini teker teker okuyorum da. Beğen, beğeneceğin Allah izin verirse elimden geldiği kadarıyla. Cevap veremiyorum ama iş yoğunluğundan, işten işten. Bir de internet sıkıntısı olduğuna tam iyi çekmiyor bazı yerlerde. Ondan gayrı ben sizlere güzel video çeker atarım. Siz de yorumları yapın, ben okurum. Boşa gitmiyor lan, düşünmeyin, aklınızdan geçmesin öyle bir soru. Okumuyor diye aklınızdan geçmesin. Hepimiz okuyoruz ailecekçe. Dediğim gibi internet evin yanında çekmiyor yaylada. Oo, aha! Yavaş yavaş bakayım. Ciğerler bayram ediyor arkadaşlar yayla dağlarında. Şöyle göstereyim. Temiz hava. Arkamda da bir gölet var. Soğla Gölü, Gölü diyorlar. Temiz hava, oksijen bol. Çekiyoruz. Ciğerler bayram ediyor. Yaylada ikinci günden. Güneş vuruyor yüzümüze, parlıyor yüzümüzde. Şöyle çevireyim bakayım. Gene parlaya vuruyor güneşe. Yaylanın güneşi yakacak yüzümüzü arkadaşlar. Bilirsiniz yaylanın baharı yakar. Bahar günü yüzümüzü yakıyor. Şöyle davarlarımı da göstereyim de ben size. İyi seyirler. Bir de akşam çay, çay içeceğim. Babamgille ocaklığın başında çay içme şeyi yapacağız. Ocak kara çaydanlıkta ailecek. Malum evlerimiz karışık. İftar yemeği de yapacağız sonraları. Hey! İftar güzel yemekler yapacağız. Kahvaltılar yapacağız. Yaylada sohbetler edeceğiz. O yüzden bugün bir çay ailecek bir çay keyfi yapalım. Ocaklığın başında diyorum. Eve katarken çeke, çekeceğim davarlarımı. Zaten evimde göstermişler arkadaşlar Hasan abi. Ali abi bayağı görmüşsünüz. Ben tam iyi tanıtamadım dün. Yorgunudum. Bayağı yoruldum ikinin eve geldiğimde. Güzel bir şekilde göstereyim temizlendiğimizde evin içini dışını. Şimdilik böyle devam edelim. Bir iki güne temizlenir Allah izin verirse gayri. Bayağı yola koyduk işlerimizi. Şöyle davarlarımda göstereyim arkadaşlar ben size. Davarlarım da yayılıyor. Dağlı, karlı dağları şöyle çekeyim.
Sarıot yaylası var aşağı yanımda. Araba yolu var buradan. Araba yolu çıkıyor yaylaya. Davarlarım daramış güzel bir şekilde şöyle. Yaylayıyorlar yaylamızı. Oho! Ay ay! Ağır ağır git bakayım. Yine başladı hızlı gitmeye. Hey! Burası yaylanın arkası. Çalağın dediğimiz yer. Çalağın arkası bura. Arka yüzü. İkinin zaten saat ikinin o ikinin. Birazdan eve doğru dolanacağız. Evin arkasına geçeceğiz. Orada da açarım kameramı arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Bakın bakayım. Umarım iyi olurdur videolarım. Elimden geldiği kadarıyla yapacağım. Atmaya çalışacağım. Günlük atmaya çalışacağım Allah izin verirse. Allah izin verirse atamayız. Allah izin verecek ki biz atmaya çalışacağız sizlere. Güzel videolar yapmaya çalışacağız, atacağız. Allah izin verirse diyeceğiz her şeyin başında. Yoksa olmaz. Hey! Tepeden de manzara yaparım ben şimdi birazdan. Şöyle davarlarım dağıldı. Toparlamaya çalışayım. Burada yalnız değilim ben zaten. Koyuncu arkadaşlar da var. Bir tane de davarcı arkadaş var. Onlar da var iki tane. Yalnız değilim hani köyde tek ben vardım. Bir davarcı var, bir koyuncu var burada yaylamızda arkadaş olarak. Onlar da ayrı yerlerde gidiyor. Biz de ayrı yerde gidiyoruz. Dağımız bol, geniş, arazi bol. Öyle tepede açarım ben kameramı sevgili dostlarım. Yaylanın arkasındaki tepeye çıktım sevgili takipçilerim. Öyle buradan da manzara yapayım şöyle bizim Keklicek yaylası burası. Konya, Bozkır, Sorkun Keklicek yaylasından yakın görünüm yapalım şöyle. Bizim ev arkaya kalıyor hemen. Dağlarımız. Tepe Hatice'nin bugün gösterdiğim buradan köyleri bayağı yemyeşil yaylamız. Davarlarımız taştan salladım gölgeye doğru şöyle. Akşam dediğim gibi çay keyfi yapacağız ocaklık başında. Şuradan da bir açayım kameramı sizlerle dedim. Şöyle buralar hep kepir arkadaşlar şöyle. Davarlar. Buralardan aşacağız arkalara. Rüzgar da var güzel bir şekilde. İkindi oldu. Gölgeler olmaya başladı kepirlerle beraber.
Haydi bakayım. Eve katarken görüşürüz. Davarımızı. Evet arkadaşlar, davarımızı katıyoruz. Sür. Nik nik. Oh. Hey. Neye bak da ben süreyim. Oh. İneklerimiz girmeye çalışıyor şu an. İçeride anaları var. Hey. Çelkimize katıyoruz şimdi arkadaşlar sevgili takipçiler. Gör kulaklarım alışıyor maşallah, oynaşıyorlar. Hey. Hey. Haydi bakayım. Haydi. Akşam oldu gayrı. Getir gel su.
Getir oğlum.
Şöyle mallarımızı kattık çelkimize. Oğlaklarımızı ayıracağız şimdi. Oğlaklarımız yemişti dışarıda meydanda. İneklerimiz de burada bağlı. Dışarıda büyük düğesi var, demin girmeye çalıştı. Buzağılar da burada bağlı arkadaşlar. Ulan niye aran sen batmadı? Şunun şeyine batmaya çıkmış vallahi. Oğlak gibi maşallah. Usturun bir. Kapıyı kırmışlar demin de arkadaşlar. Şöyle ağırlarımız geniş. Şimdi oğlaklarımızı ayıralım arkadaşlar. Çay çerke. Görüşürüz. İftara az vakit kaldı. Hava karanlıyor. Hadi bakayım.
Evet sevgili dostlar, iyi akşamlar. Hepiniz cümleten iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Allah'ın başımızdan bu koronavirüsü bir an evvel def eder de Türkiye'den, dünyadan bir rahatlığa kavuşuruz yani. İnşallah bayram sonuna hiçbir şey kalmaz, temizlenir. Rahatlığa millet, vatandaş rahatlığa kavuşur.
Alın çaylarınızı.
Biz de dünyayla göçtük arkadaşlar. Sobanın şöyle ateşi yaktık. Ateşin başında bir çay içelim dedik.
Katan.
Desteklerinizden için çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Konya Bozkır, Konya Bozkır
Zaten ne lan o? Doldurdun mu?
Sorkun Kekildek Yaylası'ndayız şu anda.
Hepsini yapalım.
Hani Konya Bozkır'a gelip de muhakkak arayacaksınız ha. Aramadınız mı da arıların gücenirim. Geleceksiniz bir çayımızı, kahvemizi yiyeceksiniz, içeceksiniz. Oldum arkadaşlar. Bu benim yeğenim olur.
Bir.
Emin Güldağ'ın oğlu. Bu da benim oğlum Yusuf Güldağ. Yusuf. Kameraya bakın da size baksınlar. Bay bay edin bakayım bir.
Bay bay.
Dünyanın her tarafından sizi izliyorlar şimdi.
Yusuf arkadaşım bu benim değil mi?
Hadi sağ olun, Allah razı olsun. Hepinizden Allah çok çok razı olsun. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun sevgili dostlar.
Mutfakta ocaklığımızın başında çay keyfi yapıyoruz arkadaşlar. Kara çaydanlıklarla. İçeride zobamız var. İftar yemeği açacağız orada Allah izin verirse sonraları. Bugün bir çay içelim dedik ocaklığın başına. Ateşimizi yaktık. İftarımızı açtık. Şimdi çay keyfi yapıyoruz. Demin davarlarımızı kattık işte. Oğlaklarımızı ayırdık. Geçilerimizi kuşluk sağdık davar geldiğinde. Akşam uğraşmayalım diye. Kuşluk getiriyoruz davarlarımızı. Sağıyoruz, yemiştiriyoruz yine.
Böyle iyi oluyor ama şu an kolay oluyor. Akşam sadık mı iftara geç kalıyorduk. Böyle ama iyi oldu.
Öyle. Tabii ya.
Kuşluk sadık akşama rahatça saat altı yediye kadar davar şurada evin arkasına oğlağı yemiştirdik.
Ta iyi olur.
yediye iftara on on beş dakika kala ağıra attık, ne güzel iftarımızı bekledik. İftarımızı, orucumuzu açtık.
Böyle daha iyi hakikaten bence.
Gerçekten yayla rahatlık yani. Köy gibi değil arkadaşlar.
Muhammed Ali ile o, oğlakları gütmüyorduk. Böğün salmıştık oğlakları, geçileri de şuradaydı. İyi yaylıyorlar. Yarın gidelim Muhammed Ali ile.
Aferin oğlum. Oğlakları da sen güt.
Muhammed Ali de kuzularını gütsün.
Muhammed Ali ile gideriz.
<laughs> Değil mi Muhammed Ali?
Muhammed Ali ile karıştırın. Kuzular.
Gel ben, benimki zaten azıcık.
Ha öyle mi?
Olsundan karıştırın güdün ya.
Karıştırın kızım.
Kuzularla oğlakları karıştırın.
Karıştırın, ağırlığa doğru götürün. Ağrı sokarım bunu.
Arıların yanına katalım diyor.
Şu orta taraflara doğru gidelim.
Allah izin verirse arılar da burada arkadaşlar. Arı videolar da çekeceğim size.
Ben bu tarafa gidelim.
Bol bol izlettireceğim inşallah. Memnun olacaksınızdır yani.
Ağrı videolar da gelecek en yakın zamanda arkadaşlar. Bakın bakayım.
Sen sana arı dokanmazsa iyi olur ama arı dokandığına bakalım ne yapacağız.
Bakalım, onu düşünüyoruz.
Sana iyice giydireceğiz, kuşandıracağız arının yanına. Sen gelmen mi?
Yok, gelmem ben. Gelmem.
Nasıl çekeceğiz o zaman? Ben mi çekmem lazım?
Bak bakayım, bulalım bir şeyler. Aynen.
Yapalım oğlum o zaman.
Hakikaten.
Ben çekerim o zaman sen atarsın. Hüseyin atar, ben çekerim arkadaşlar. Şimdi Hüseyin'e arı dokanıyor biliyor musun? Arının yanına yanaşamıyor korkusundan. Yusuf sen ne yapacaksın Muhammed Ali ile?
Şeker versin.
Oğlaklara gideceğiz.
Biraz beri gel bakayım.
Beri gel.
Bisiklet sürecekler.
Bisiklet, bisiklet.
Çıksın kamera.
Bisiklette sürecek mi?
Hı hı.
De derste çalışacak mı?
Evet.
Aman derslerinize iyi çalışın bakayım.
Zaten televizyonda E B A T V var.
Ha, E B A T V'den bakarsın derslerinize. İyi oğlum çalışın bakayım.
Var mı Yusuf burada?
Bilmem. Herhalde vardır.
Yusuf'u soruyordunuz arkadaşlar okula nereden giderdi yani. Arabayla iner çıkardı okul olsaydı.
Evet.
Bağım ünlenip geliyor.
Babası inecek.
Babası iner çıkar getir getir. Sormuşsunuz.
Bu sene rahat ama.
Evde sularımız yok dediğim gibi. Şişelerle, güğümlerle, bidonlarla çeşmelerimizden dolduruyoruz. Önceden su da yokmuş bizim yaylada ana. Bağım getirmiş sağ olsun destekleri anlatıyor. Bakan sular nereden getirdiniz?
Oğlum eskiden bir tane sarnıç vardı bizim yaylada. Burada bir tane sarnıç vardı. Sarnıçta millet kuyruğa girerdi su dolduracağız derken. Su da çıktı, çıkan su, su da böyle şey gibi koka, çamur su kokardı yani, içilmezdi yani. Çamur kokardı. Ulan bir iki arkadaş yaylanın iki yanına bir
Ben çay.
Mehmet Ali bakayım.
kepçe getirdi, bir iki yerlerine su alayım diye. üç beş milyar
Yusuf içecek mi?
Doldur ya içeceğim ben.
masraf ettiler o zaman da.
İçeceğim ben.
Mehmet Ali içmeyeceğim dedi. İçecek mi Mehmet Ali?
Suda bulunmadı. Dağın arkasında bir yer vardı. Bayağı dört beş kilometre var. Kepir ama bir göreceksin ha. Düşündüm taşındım, o zaman da benim dört beş yüz davarım var. Ulan bu yaylada su yok dedim ya.
Şunu Mehmet Ali
Bu yaylaya hayır için dedim getirebilirsem dedim. O dağın arkasına hani yeraltı suyu yani. Yüzüne vurmuş da öyle bir akar yok yani.
Olur mu?
Yeraltı sularından altı yedi yeri böyle kaldırdık beş altı metre derinlikte kanal açtırdık böyle. Tabi bu davarın beş altı yüzünü satayım ben dedim. üç beş yüzünü dedim. Buraya suya harcayan dedim. Bu suyu getireyim ben buraya dedim. Neyse millet deli misin sen, o su gelmez buraya, ne alsın sen, istersen etme etme, masraf etme. Ben getireceğim dedim. Neyse başladık, yola koyulduk. Büyük kepçe tuttum. Gece gündüz çalışıyor tabi. Bir de baktım ormancılar geldi, şef geldi. Kaçak su götürüyormuşsun yaylaya. Ya şefim dedim gelin bakalım bizim yaylada su mu var, su yok. Geldiler, baktılar, ettiler, tuttular.
Hakikaten de bir akan su yok. Bir şey de diyemediler. Kepçeyi bağladılar. Pazartesi gelin de dedi. Kepçeyi madem saldıralım ayarlayalım. Pazartesi vardı, kepçeyi saldırdık. Tabi bu esnada ben ya o suyu koyun vereyim ben, devletimiz yolsuz susuz köy kalmayacak diyor. Bu esnada gittim ben başka yerden bir kepçe kiraladım. Çıkardım gece gündüz suyu endirdim, boruları taktık. Millet hayret etti ondan sonra. Ondan sonra millet su da benim hayrım, bu da benim hayrım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ufak boru alacaktık, büyük boru aldık gayrı. Suyu getirdik fazlaca. Şimdi Allah izin verirse bir, iki, üç yere çeşme koyduk. Güzel akıyorlar. Konu komşu sağ olsun, onlar da çok yardımcı oldular yani. Ondan sonra bu suyu kendine alacak diye şikayet etmişler. Ben hayır ben dedim yaylamın içine alacağım dedim. Ta Konya'ya şikayet etmişler. Biz tabi Bozkır, Sorkun o zaman da kasabaydı. Kaçak göçek getirdik. Ta Konya'dan sonra suyu getirdik. Bir ay sonra adamlar geldi. Bir baktılar, senin yapacağın işi devlet bile yapamaz kardeşim. İyi de bir etmişsin dediler. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Öyle bir getirdik de. Böylelikle suyu içiyoruz. Allah razı olsun. Eşten dosttan yardımcı da oldu yani. Böyle bir günümüz geçti yani.
Kesin gayrı haydi.
Evet arkadaşlar. Çayımızı içtik. Bayağı sohbet oldu. İçmeye devam ediyoruz. Bayağı uzun video oldu. Görüntü pek iyi olmaz belki. Karanlık oldu. Kusura bakmayın gayrı. Başka yerlerde, ışıklı yerlerde çekim yapacağız. Burası mutfak tabi. Daha her yeri tam toparlayamadık. Toparladık güzel yerler, evlerimi göstereceğim. Buradan bir yapalık dedik gayrı.
Su, şu tarafa baksa, dönün önünden şu tarafa.
Ataşın başında. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle. Az karanlık oldu ama kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Beğenirseniz YouTube kanalıma abone olun. Beğenin, yorum yapın. Bakıyoruz yorumlarınıza. Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben videoyu bir yükleyin. İnternet yavaş çekiyor. Geç gelebilir. Haydi bakayım.
Haydi iyi akşamlar, iyi günler, Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar sevgili dostlar.